Herkese selamlar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle yazı yazma kategorisinde bulunan bir prompt formülünü paylaşıyor olacağım. Bu prompt formülünü kendi bireysel markalarınız için, işletmeleriniz için çok faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Veyahut da herhangi bir şirkette çalışıyorsanız ve bir proje sunumu yapmanız gerekiyorsa vesaire bu durumlarda da kullanabilirsiniz. Yani salt ChatGPT'ye bunu bunu yaz demektense bu şekilde bir formül kullanarak çok daha spesifik çıktılar alabilirsiniz. Formülümüz şu şekilde. Burada yine köşeli parantez içerisine kendi durumunuzla ilgili bilgileri kullanmanız gerekiyor. Bir yazı stili kullanarak dilediğiniz bir yazı stili ve hedef kitleyi hedefleyerek konumdaki Y konusu için bir metin türü yaz. Konunun sunduğu ana faydaları da vurgula. Örneğimiz şu şekilde. Betimleyici bir dil kullanarak ve lüks seyahat severleri hedefleyerek Bali'deki butik bir otel için bir dergi makalesi yaz. Otelin sunduğu büyüleyici manzaraları, sakin atmosferi ve kişiselleştirilmiş hizmeti vurgula. Bu durumda buradaki Bali'deki butik otelin pazarlama sorumlusu bu formülü kullanabilir veyahut da işletmenin direkt sahibi bu formülü kullanabilir. Diğer örneklerimize hızlıca bir göz atalım. Samimi bir yazı stili kullanarak ve genç yetişkinleri hedefleyerek şehir merkezindeki yeni çevre dostu kahve dükkanı için bir blog yazısı yaz. Kahve dükkanının sunduğu sürdürülebilir uygulamaları ve benzersiz tatları vurgula. Burada bir çevre dostu kahve dükkanı için yaratılan bir örnek. Diğer örneklerimiz profesyonel bir yazı stili kullanarak ve iş dünyası yöneticilerini hedefleyerek San Francisco'daki yaklaşan teknoloji konferansı için bir basın bülteni yaz. Etkinliğin sunduğu ağ kurma fırsatlarını ve uzman konuşmacıları vurgula. Burada şu anda gördüğünüz gibi bir yazı stili kısmında örneğin burada ikna edici bir yazı stili, profesyonel bir yazı stili, samimi bir yazı stili. Bunları bilerek üstünden geçiyorum ki ChatGPT'den bu şekilde farklı farklı yazı stillerinde çıktılar alabiliriz ve bunları bizim bildirmemiz onun vereceği çıktılarda çok büyük farklar yaratacaktır. Burada öyküsel, bilgilendirici bir yazı stili, betimleyici bir yazı stili. Bu yazı stillerini kesinlikle anlamanızı istiyorum.
Daha sonra burada formülümüzde bir hedef kitle kısmımız var. Genç yetişkinleri, lüks seyahat severleri hedefleyerek, iş dünyası yöneticilerini hedefleyerek, küçük çocukları olan ebeveynleri hedefleyerek, macera arayanlar, sağlık bilincine sahip bireyler, bu şekilde ve konumdaki konu için bir metin türü. Bu formülümüzde Bali'deki butik bir otel için konu bir dergi makalesi yaz. Şehir merkezindeki yeni çevre dostu kahve dükkanı için bir blog yazısı yaz. Burada metin türümüz, konumuz ve konumumuz, yani lokasyonumuz. Burada San Francisco'daki yaklaşan teknoloji konferansı için bir basın bülteni. Ve daha sonra da konunun sunduğu ana faydaları vurgula. Etkinliğin sunduğu ağ kurma fırsatlarını ve uzman konuşmacıları vurgula diyerek de bir kendimizin bildiği ana faydaları vurguluyoruz. Promptumuzda ChatGPT'de çıktısında bize daha detaylı bir çıktı verecek. Şimdi gelin hemen ChatGPT üzerinde birkaç örneğimizden nasıl çıktılar alabileceğimize göz atalım. GPT-4 modelinde deneyelim. Diğer tarafta da 3.5 modelini deneyelim. Gördüğünüz gibi 3.5 daha hızlı ilerliyor ve bitirdi. Burada Bali'nin büyüleyici doğasının kalbinde lüks seyahat severler için özel olarak tasarlanmış bir cennet bulunuyor. Otel adı. Bu butik otel sadece size özel bir kaçamak sunarak Bali'nin eşsiz manzaralarını ve huzurlu atmosferini vurguluyor. Giriş yaptığınız andan itibaren X otel adının daha sonra otel adı sizi sadece bir misafir olarak değil bir aile üyesi olarak ağırlıyor. Otelin restoranında yerel lezzetler modern sunumlarla buluşuyor ve bu şekilde devam ediyor. 3.5'tan aldığımız çıktı ise şu şekilde. Cennetteki gizli bir kaçamak, Bali'nin sıra dışı lüksü. Birçok kişi için tatil, rahatlamak ve güzellikleri keşfetmek anlamına gelir. Bali'deki bu özel köşe lüks seyahat severlerinin hayallerini süsleyen her şeyi sunuyor. Büyüleyici manzaralar, sakin atmosferler ve kişiselleştirilmiş hizmet diyor ve daha sonra devam ediyor. Bütün teksti okumuyorum. Dilerseniz şu şekilde videoyu durdurarak her iki çıktı arasındaki farkı inceleyebilirsiniz kısa bir şekilde.
Burada iki paragrafta ancak ve ancakla başlamış. Birazcık kendini tekrar etmiş gibi bir durum söz konusu. Bu da GPT-4'ten aldığımız çıktı. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Burada beğendiğimiz postları, beğendiğimiz promptları kendi oluşturduğumuz Google dokümana kopyalayıp yapıştırmayı unutmayalım. Evet. Burada şu ikincisiyle devam edelim. Gördüğünüz gibi GPT 3.5 yine çok daha hızlı bir şekilde devam ediyor. GPT 3.5'un daha az düşündüğünü varsayabiliriz. İki model arasındaki farkı belirleyecek olursak. Burada basın bülteni, yayın tarihi, San Francisco etkinlik tarihi, San Francisco iş ve teknoloji dünyasının önde gelen isimlerini ağırlamaya hazırlanıyor. Etkinlik tarihlerinde gerçekleşecek olan konferans adı, sektördeki en yenilikçi fikirleri ve stratejileri bir araya getiriyor. Bu prestijli etkinlik dünya çapında tanınmış teknoloji liderlerini, girişimcileri ve düşünce önderlerini bir araya getirerek katılımcılara benzersiz ağ kurma ve işbirliği fırsatları sunacak. Gördüğünüz gibi burada ana faydalarından bahsetmiştik prompt formülümüzde. Etkinliğin sunduğu ağ kurma fırsatlarını ve ChatGPT burada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bunu belirtiyor burada. Konferans adı, iş dünyası yöneticilerine, sektörün öncüleri tarafından sunulacak zengin içerikli sunumlar ve panel tartışmaları ile güncel teknoloji trendleri hakkında derinlemesine bir bilgi edinme fırsatı sunuyor. Burada da bu prestijli etkinlik dünya çapında tanınmış teknoloji liderlerine, girişimcileri bir araya getirecek, katılımcılara benzersiz ağ kurma ve işbirliği fırsatları sunacak. Evet, etkinlik detaylarını yazdı, iletişim bilgilerini yazdı ve en sonunda da son ve basın bülteni bu şekilde hazır olmuş oldu.
GPT 3.5 da benzer bir yöntem izliyor diyecektim. Fakat ilk başlangıcından aslında biraz daha farklı. Burada bakalım, teknoloji dünyasının önde gelen figürlerini bir araya getirecek ve iş dünyasının geleceğini şekillendirecek. Sonra etkinlik detaylarından bahsediyor. Öne çıkan konuşmacıları dörde göre burada öne çıkan konuşmacılar hakkında da GPT 3.5 bilgi vermeyi tercih ediyor. Ağ kurma fırsatları, katılım bilgileri, basın iletişim bilgileri ve bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi normalde basın bülteni hazırlamayı bilmeyen birisi bile bu şekilde bir prompt formülünü kullanması durumunda rahat bir şekilde çok kısa bir süre içerisinde basın bülteni örneğine sahip olabiliyor. Bir başka örneğimiz öyküsel bir yazı stili kullanalım bu sefer. Yazı stilleri arasındaki farkı fark etmenizi istiyorum ve aynı zamanda burada hedef kitlemizin kim olduğunu belirttiğimizde, konumlarımızı belirttiğimizde, konumuzu ve yazı stilini, yazı türünü belirttiğimizde ChatGPT'nin bu tarz farklı kapasitesinin olduğunu fark etmenizi istiyorum. Bu şekilde kullanım alanları zaten aslında hayal gücümüzün sınırları çerçevesinde. Evet. Başlığımız Colorado'nun gizli hazineleri, macera arayanlar için yolculuk. Rüzgarın hafif esintisi ormanın içinde hışırdayan yapraklarla dans ederken ayaklarınızın altındaki toprak hafifçe çatlayarak size yol gösterir. Rüzgar Vadisi macerası. Colorado'nun gizli hazinelerinden biri olan Rüzgar Vadisi, vahşi doğanın kucağında sizi bekliyor. Daha sonra Gümüşton Yolları keşfi, Colorado'nun çatısında zirve macerası. Gördüğünüz gibi öyküsel bir yazı stili kullandık ve macera arayanları hedeflediğimiz için bu şekilde bir çıktı aldık.
Burada da aldığımız çıktı bu şekilde. Bir sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte parkur adı yolculuğumuza başlıyoruz. Parkur Colorado'nun en göz alıcı vadilerinden birine giden az bilinen bir yoldur. Her adımda etrafımızı saran yüksek çam ağaçları ve yaban çiçeklerinin aroması eşlik ediyor diyerek normalde bu metni belki 1 saatte, 1,5 saatte yazılacakken şu anda %90'ı hazır. Buraya sadece parkur adı konulmalı. Gerçekten bu parkurda etrafı saran <laughs> yüksek çam ağaçları ve yaban çiçekleri var mı yok mu, bu tarz bilgilerin tekrardan bu çıktıyı oluşturan tarafından kontrol edilmesi, belli başlı yerlerin güncellenmesi kendi spesifik durumumuza göre, daha sonra da dilediğimiz gibi kullanabileceğimiz bir forma getirebiliriz. Bu şekildeydi bu formülümüzde. Her etkinliğimizin, her dersimizin sonunda olduğu gibi sizlere bir etkinlik vermek istiyorum. Kendi durumunuzla ilgili, kendi spesifik durumunuzla ilgili bir yazı yazmanızı istiyorum. Ve alacağınız çıktıları arasındaki farkı göz önünde bulundurmanızı, burada gördüğünüz gibi profesyonel bir yazı stili, samimi bir yazı stili, ikna edici, öz ve net bir yazı stili kullanarak bu tarz farklı yazı stillerinde ChatGPT'den farklı farklı çıktılar alabilirsiniz. Belki samimi bir yazı stili kullanarak bir blog yazısı yazma yeteneğiniz olmayabilir. Fakat gördüğünüz gibi bu prompt stilini kullanmamız durumunda gerçekten etkileyici bir çıktı alabiliyoruz. Veyahut da profesyonel bir yazı stili kullanmakta zorlanıyorsunuz normalde. İkna edici, öyküsel bir yazı stili, kendi ailenizde yeğenleriniz için, çocuklarınız için bile kullanabileceğiniz bir özellik aslında. Bu şekilde faydalanmanızı istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler dilerim.